Ebu Talip, Ebu Leheb de amcasıydı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Abbas'la Hamza da amcasıydı. İşte o iman etmeyenlerin işi ne olacak? Onlar için elbette ki şefaat söz konusu olmayacak. Hele o Ebu Leheb imansızlığın da ötesinde savaş açtı yeğenine Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a. Müşrikler gibi harp etti onunla ve Allah onun hakkında ayet indirdi. Adına sure indi. Ebu Leheb suresi. Allah onu lanetledi dünyadayken. Şefaat iman ehli içindir. Eğer iman ehli olursa kişi, isterse akrabası değil de çok uzaklardan gelen bir mümin olsun. İsterse bu Ninova'dan gelen Addas olsun. İsterse o bendendir, ben de ondanım, o ehli beytimdendir dediği İran'dan gelen Farisi Selman olsun. İsterse bu Habeşistanlı Bilal olsun. Sadece Bilal mi Habeşliydi? Annemden sonraki annemdir dediği Ümmü Eymen. O da Habeşistanlıydı. Etiyopya ha. Habeşistan derken şu anda Etiyopya. Zenci kardeşlerimizin açlıkla mücadele eden, yoklukla, sıkıntıyla mücadele eden Hazreti Bilal'in akrabaları. Annemden sonra annem dedi. Selman'a ehl-i beytim ben dedi. İsterse bu Habeşistan'da yaşayıp da Hristiyan bir kral iken iman edip, vallahi ben onunla aynı ülkede yaşasaydım, onunla aynı ülkede olsaydım, ayakkabılarını taşır, ayaklarını yıkardım diyen Habeş Necaşisi Ashama olsun. İsterse hiç kendi asrında dahi yaşamamış olsun. Bizim gibi binlerce sene sonra gelip yüzünü görmek nasip olmamış, elini öpmek nasip olmamış, Ashama gibi ayaklarını öpmek, ayaklarını yıkamak, ayakkabılarını taşımak nasip olmamış birileri olsun. O bizlere şefaat eder. Ama iman etmediği müddetçe köylüsü de olsa, amcası da olsa, halası da olsa, kızı da olsa, hanımı da olsa şefaat etmez. Edemez. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam uyarıyor akrabalarını ve dolayısıyla biz mümin ümmetini uyarıyor. Sakın ha iman etmeden, amel yapmadan karşıma gelmeyin, yoksa havanızı alırsınız diyor.